Mahallemizin görmüş olduğunuz bu kavşak Onaç Mahallemizi ana yola bağlayan kavşak. Bildiğiniz gibi Onaç Mahallesi'nde artık kentleşme ileri seviyelere geldi. Meskenleşme çoğaldı, yerleşim çoğaldı, nüfus çoğaldı. Ve bu nüfus bir şekilde karşıya ihtiyaçlarını görmek için gerek alışveriş merkezlerine, gerek pazara, gerekse öğrenciler okullarına geçebilmek için karşıya bir şekilde atlamak durumundalar. Mevcut kavşağımız da buna müsaade etmiyordu. Ama burada bu koordineli bir çalışma yaparak karayollarımızla, devlet su işlerimizle beraber belediyemiz ortak bir çalışma sergileyerek bu kavşağı mahallemize açma noktasında çalışmalarımızı yaptık. Karayollarımız projelendirdi. Şu anda da projeye uygun bir şekilde kavşağa giriş noktasını ve bugün de sinyalizasyon çalışmaları yapılıyor. Sinyalizasyon çalışmalarından sonra kavşağımız faaliyete geçecek ve mevcut Onaç Mahallesi'nde oturan vatandaşlarımız da rahat bir şekilde geçişlerini sağlayacaklar.
Peki başkanım, burada mahalleden karşı tarafa geçiş alt geçitle de sağlanamaz mı?
Onu karayollarımız bölge müdürlüğümüz çalışmalar yaptı. Alt geçit yapılabilmesi için daha geniş alana ihtiyaç olduğunu belirttiler. Alan yetersiz olduğu için bu şekilde projelendirdiler.